T R T bir ekranlarının geçtiğimiz iki sezona damga vuran iddialı dizisi Mehmed, Fetihler Sultanı, ellinci bölümüyle bu akşam izleyiciyle buluşuyor. Tarihin en büyük padişahlarından Sultan Mehmed'in hayatını konu alan yapım, yeni sezonunda da görkemli prodüksiyonu, güçlü hikâyesi ve heyecan dolu sahneleriyle ekrana gelmeye hazırlanıyor. Fatih Sultan Mehmed, Yermük Savaşı'ndan aldığı ilhamla Üç Roma vizyonunu ortaya koyar ve gözünü Karadeniz'in kıyılarında hala ayakta duran Pontus İmparatorluğu'na çevirir. Bu sırada Pontus İmparatoru David Komnenos, yaklaşan tehlikeyi sezinleyerek Papa ikinci. Pius'un desteğini kazanmak için hamle yapar. Sümela Manastırı'nda yüzyıllardır saklanan kutsal emanetler, bu pazarlığın en güçlü kozuna dönüşür. Komnenos, yalnızca Batı'nın değil Anadolu'daki bazı beyliklerin desteğini almak için de yeni ittifakların kapısını aralamaya çalışır. Payitahtta ise, Ayasofya'nın derinliklerinde ortaya çıkan gizemli bir parşömen Mehmed'in zihnini meşgul etmektedir. Isıyla beliren Arami yazılar, geleceği işaret eden bilinmezliklerle doludur. Sultan, bu sırrı çözmek için Tokatlı Deli Lütfi'yi payitahta getirtmek ister ve bu görev için alışılmadık bir isim görevlendirilir: Vlad Tepeş. Siyasi hesaplar, hanedan evlilikleri ve derin ittifaklarla örülen bu çetin satranç oyunu, yalnızca devletler arasındaki mücadeleyi değil, sarayın en mahrem odalarına kadar uzanan gerilimleri de açığa çıkarır. Olayların gölgesinde, Mehmed'i tarihin en ağır imtihanlarından biri beklenmektedir. Devletin selameti mi, yoksa evladının kaderi mi? Mehmed Fetihler Sultanı, heyecan dolu yeni sezon ilk bölümüyle bu akşam T R T bir'de ekrana gelecek.